Yeşaya kitabı 29. Bölüm. Ariel, Ariel, Davut'un ordugah kurduğu kent, vay haline! Sen yıla yıl kat, bayramların süredursun. Ama seni sıkıntıya sokacağım, feryat figan edeceksin. Benim için sunak ocağı gibi olacaksın. Sana karşı çepeçevre ordugah kuracak, çevreni rampalarla kulelerle kuşatacağım. Alçaltılacaksın, yerin altından konuşacak, toz toprak içinden boğuk boğuk sesleneceksin. Sesin ölü sesi gibi yerden, sözlerin fısıltı gibi toprağın içinden çıkacak. Ama sayısız düşmanların ince toz, acımasız orduları savrulmuş saman ufağı gibi olacak. Bir anda ansızın her şeye egemen Rab gök gürlemesiyle, depremle, büyük gümbürtü, kasırga ve fırtınayla her şeyi yiyip bitiren ateş aleviyle seni cezalandıracak. Sonra Ariel'e karşı savaşan çok sayıda ulus, ona ve kalesine saldıranların hepsi, onu sıkıntıya sokanlar bir rüya gibi, gece görülen görüm gibi yok olup gidecekler. Rüyada yemek yediğini gören aç kişi uyandığında hala açtır. Rüyada su içtiğini gören susuz kişi uyandığında susuzluktan hala baygındır. İşte Siyon dağına karşı savaşan kalabalık uluslarda böyle olacak. Şaşırın, şaşkına dönün, kendinizi kör edin, görmez olun. Şarap içmeden sarhoş olun, içki içmeden sendeleyin. Çünkü Rab size uyuşukluk ruhu verdi, gözlerinizi mühürledi ey peygamberler, başlarınızı örttü ey biliciler. Sizin için bütün görüm mühürlenmiş bir kitabın sözleri gibi oldu. İnsanlar böyle bir kitabı okuma bilen birine verip, rica etsek şunu okur musun diye sorduklarında, okuyamam çünkü mühürlenmiş yanıtını alırlar. Kitabı okuma bilmeyen birine verip, rica etsek şunu okur musun diye sorduklarında ise, okuma bilmem yanıtını alırlar. Rab diyor ki, bu halk bana yaklaşıp ağızlarıyla, dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzak. Benden korkmaları da insanlardan öğrendikleri buyrukların sonucudur. Onun için ben de bu halkın arasında yeni bir harika, evet şaşılacak bir şey yapacağım. Bilgelerin bilgeliği yok olacak, aklının aklı duracak. Tasarılarını Rab'den gizlemeye uğraşanların vay haline. Karanlıkta iş gören bu adamlar, bizi kim görecek, kim tanıyacak diye düşünürler. Ne kadar ters düşünceler. Çömlekçi balçıkla bir tutulur mu? Yapı kendini yapan için, beni o yapmadı diyebilir mi? Çömlek kendine biçim veren için, o bir şeyden anlamaz diyebilir mi? Lübnan pek yakında meyve bahçesine, meyve bahçesi ormana dönmeyecek mi? O gün sağırlar kitabın sözlerini işitecek, körler koyu karanlıkta görecek. Düşkünlerin Rab'de buldukları sevinç artacak, yoksullar İsrail kutsalı sayesinde coşacak. Çünkü acımasızlar yok olacak, alaycılar silinecek, kötülüğe fırsat kollayanların hepsi kesilip atılacak.
Onlar ki insanı tek sözle davasında suçlu çıkarır, kent kapısında haksızı azarlayana tuzak kurar, yok yere haklının hakkını çiğnerler. Bundan dolayı İbrahim'i kurtarmış olan Rab, Yakup'un soyuna diyor ki, Yakup soyu artık utanmayacak, yüzleri korkudan sararmayacak. Elimin yapıtı olan çocuklarını aralarında gördüklerinde adımı kutsal sayacaklar. Evet, Yakup'un kutsalını kutsal sayacak, İsrail'in Tanrısından korkacaklar. Yoldan sapmış olanlar kavrayışa, yakınıp duranlar bilgiye kavuşacak.